Herkese merhaba. Eğer son zamanlarda eğlenceli bir komedi dizisi izlemek istiyorsanız The Studio tam size göre. Bölümleri 30-35 dakika, hatta bazıları 20-25 dakika arasında 10 bölümlük, bence gülme garantili müthiş bir dizi. Seth Rogen ve Evan Goldberg'in, bunlar çocukluk arkadaşı ve ünlü oyuncu ve yapımcılar biliyorsunuz. Beraber yazıp yönettikleri çok eğlenceli bir dizi. Hollywood evreninde geçiyor. Kurmaca bir stüdyoda bir sinema aşığı çalışanın hasbelkader CEO olması ve ticari kaygılarla sinema sevgisi arasında bir denge kurmaya çalışmasını izliyoruz. Oynayan ekip inanılmaz eğlenceli. Seth Rogen, Catherine O'Hara, Kathryn Hahn, Ike Barinholtz gibi çok önemli ve eğlenceli isimler var gerçekten. Ödül sezonunda bolca adından söz ettirecek. Ben komedi kategorisindeki bütün ödülleri silip süpüreceğini düşünüyorum. İkinci sezonu da onay aldı ve çekiliyor dizinin. Mutlaka vakit ayırmanızı isterim. Dizide çok ünlü yönetmenler, yapımcılar, işte oyuncular boy gösteriyor. Zoe Kravitz, Charlize Theron, Dave Franco, Olivia Wilde, Martin Scorsese, Ron Howard benim ilk aklıma gelenler. Özellikle yönetmenlerin olduğu bölümlere ben acayip güldüm. Hepsi çok iyi oynamış. Kendinize böyle son zamanlarda gerçekten oturup gülme garantili bir dizi arıyorsanız kesinlikle pişman olmayacağınız bir iş, mutlaka izleyin.